Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün hanım ile beraber kızımızın bahçesine gidiyoruz. Oralardan. Lahana mı toplayacaksın hanım?
Lahana toplayacağım, patates toplayacağım inşallah olur.
Patates de mi var?
İnşallah olmuşsalar bakacağım yani.
Olmuş muydu?
Bayağı bir böyle sararmış gibi görünüyorlar da. Bakacağız işte olmuş mu?
Aziz Allah Celle Celaluhu. Bakalım bunların Giresun fındıklarında nasıl? Oo, hey maşallah. Çok güzel. Ama bunlar, buralar sanki bizim oraların fındığından daha küçük.
Fındıklar mı?
Ya.
Ama şey bak, her yer aynı değil bak. Bunlar bak bayağı büyümüş açık yerler mi burada?
Evet.
Bak.
Çok güzel maşallah.
Bak bunlara bayağı büyümüşler.
Evet.
Bak abi.
Hey mübarek. Oo.
İnşallah hayırlısından olur.
Oo, patatesler olmuş.
Patatesler bayağı sarı görünüyorlar da bakacağız şimdi varsa diblerine biraz alacağız inşallah ama buraya büyük kapı koymuş Fatih bunu açmak da
Öyle çek şey gireceğimiz kadar.
dur böyle olur.
Düşerse kırılır ha.
Kırılır mı?
Neyse öyle yasla bakayım. Hı. Tamam bırak, bir şey olmaz.
İnşallah düşmez. Ya burada var.
Ha böyle geçelim dur.
Ha oradan geçeriz değil mi?
Hı hı, ha böyle geçeriz. Bu domuz kovucuları çok yüksek bağlamış.
Onun için belki de buraya girmiş o.
Kokula. Girmiş mi?
Böyle bir sefer girdi dedi ya biraz ama fazla zarar vermemiş.
Bu yerden 20 santim olması lazım. Avralara ne ekmiş? Patlıcan.
Patlıcan. Patlıcanlar yine güzel oturmuş şimdi.
Hani lahana nerede? Aşağıda.
Lahana orada biz gitmiştik ya.
Patates nereden alacağım?
Şu aşağıkilerin üst taraflarında.
Maşallah buralar ne güzel.
Bura başka, ora başka.
Nereden iniyoruz? Ha buradan aşağı.
Ha buradan aşağı ineceğiz. Patlıcanlar yine şimdilik de güzel oldukları belli. İnşallah olur.
İnşallah.
Öyle görünüyorlar.
Elmada hiç yok bak.
Ha bu şeyleri geçen
Tamam, domuz buraları eşmiş bak.
yani biraz eşmişti korkuda ama şey fazla bir şey etmemiş.
Oo.
Bizim bahçe gibi inşallah.
Önce lahana mı alacaksın?
Önce lahana mı alayım patates?
Ne?
Gazma nerede demiştiler.
Bahçenin dibinde dedi sanki.
Dibinde değil, bahçenin başında incirin dibinde.
Öyle mi? Neredeydi?
Ha o incirin mi acaba?
Bilmem.
Ablalar da herhalde Başka incir var mı burada? Başka incir yok herhalde, budur.
Var mı orada? Bu ayva da güzel olmuş arkadaşlar. Fidesi güzel eşkin çekmiş.
Ama incirin dibinde değil, pazının.
Lahana bahçesi burası arkadaşlar. Burayı biz mi dikmiştik hava?
Lahanaları ben dikmiştim da.
Lahanaları biz dikmiştik değil mi?
Bilmiyorum, Yasemin de dikti ama oraya herhalde dikmemiş. Ola benim dikmiş. O bayağı sonradan dikti yani. Benim diktiklerim o kadar vardı sanki.
Buraları ne çok fasulye dikmişler bunlar.
Aslında güzel.
Oturak fasulyesi midir bunlar?
Bura oturak aslında bu tam çapı olurdu ama bir dahaki hafta yaptık çapası. Bu da
La ilahe illallah
neyse bir şey olmaz ya, kurudu.
Muhammeden Resulullah.
Bunun patatesi bence olmuştu tamamen.
Hani nereden alacağım?
Ha böyle bakacağım. Deneyeceğiz bakalım. Aha bu mesele bak. Olmaz bunlar ay, hepsi de eğer olmuşsa olmuştur da. Ha buraya bir bakayım. Yine şeylerini koparmayacağım, saplarını. Aslında ben elimden baksam daha iyiydi belki. Ama elden de bakılmaz. Bayağı toprak kuru ya.
İnce sanki.
Öyle görünüyor.
Ne kadar alacağım?
Ya varsa alacağım ha yan poşetten bir tane ama yoksa fazla da şey yapmayacağım. Ulan niye bu kadar kuruluk değil mi daha bile?
Çok sert değil mi?
Aynen. Patates yok bunlarda.
Çok ince ya. Bizimkiler de öyle midir acaba?
Bizimkilere baktım güzeldir bizim.
Ne yapacaksın, koparmayayım mısın?
Bunlar da koparayım. Bunlar
Kopar da o daha şey olur.
da olmadı şeyde yok.
Olmaz ki daha.
Bu güzel değil burası.
Hep öyle mi olacak?
Böyle olmaması lazım da. Gerçi bunlar erken mi savdılar artık? Bilmiyorum. Fazla şeyi güzel değil. Ama yoksa kabileşmiş böyle buranın toprağı kuru gibi olur.
Kalınları dipte belki.
Bak, ha böyle bakacağım oradan yani bak.
Onu da sökeceksin. O daha pek şey olmaz. Kalınlaşmaz. Neyse odur artık.
Yani bunlar sarmışlar ama belki yağmur yağarsa belki alırlar ama böyle bir bakacağım. Biraz daha. Patateslerde bu sene iş yok.
Bu yoksa kopar daha olmaz hoş kurumuş ama.
Evet, incesi de yok aynen. Ama bunlar belki biraz daha kalınlaşırlar, kalınlaşır.
Yok hoş kuru.
Gidelim hemen yukarıda da bakacağım. Orası değişik cinsi. Şeyinden olurlar, ha onları şey yapmayın.
Bunlar sarı patates mi?
Aha, sarı patates. Biraz daha tam şey olan yere bak. Ha burada.
Aha şuna bak. Ona.
Ha burada görünüyor. Buraya bak. Bu da kopmuş. Biraz üstüne basılmış da şu.
Vay be yok ya. Hiç iyi değil.
Patateslerde burada randıman yok.
Şükürler olsun Allah'a.
Öyle Allah ne verdiyse yapacağımızı yapacağız ya.
Evet.
Kalan Allah'ın işi, Allah ne verirse.
Daha sökeceksin mi?
Onlar şey etmiyor belki biraz daha.
Ha o aradaki de bir şey olmuş be.
Ha böyle savanlar var ise savanlarda hangisini?
Ana o aradakine bak.
Ha bu kuruyanlar.
Hı hı.
Aslında onlar belki de erken kurumuşlar da olmamış. Bir de ha bu tam güzel olanlara bak. Bir şey.
Ona ha bu veriçine dedim ama.
Ha bu tam kurumuş da ben bunu gördüm de buna bakayım.
Yok mu?
Yok burada yok. Ha bu. Ha buna bir denemek istedim. Bunlar bak bunları hastalıktan, bunlar yok.
O daha olmaz o.
Bunlar belki de hastalıktan kurumuştur.
O has tabii.
Erkenden onun için olmamıştır. Bunlar şimdi bu kadar aynı zamanda dikmiş. Bu kadar bizim için kurudu mu? Bir iki günde bir çıkmadık oraya ama bu kadar olmaması lazım. Evet, poşeti yıkıldı. Ha buna bir bakacağım. Bunlar da öyle mi?
Ona mı öbürüne mi?
Ha bu ikisi de aynı. Bak. Bak bunlar da güzel var. Onlar ki daha da yenecekler daha onlar yaş. Onlar da üstünde bile yoktu. Bunlar da var. Bunlar iyi.
Yeter fazla.
Onlar yok, onlar şey yapmayacağım. Onlar demek ki erken olanlar da yok bak. Bak o şeyler yaş olanlar şimdi anca bu kadar olur zaten.
Ama evet.
Onları şey yap.
Ne yapacak? Yeter zaten.
O şeyde. Bunlar da var.
Hav görüneni alsana.
Öyle o şey küçük.
Küçük mü?
Aha, öyle şey nasıl bak. Görünmesine küçük. Baktım ona ben. Demek ki o şeylerde yok. Kuruyanlarda yok. Ebilerin dibi güzel ama ebiler şimdi koparılmaz yazık.
Lahana alacaksın mı?
Bir de o lahanaları toplayacağım olanları bir de şey yaparız.
O büyükleri o mu dikmişti?
Diğer büyükleri ben de dikmiştim ya.
Küçükleri?
Küçükleri o dikti demek. Ha değildi ki kurumuş değildi biraz. Belki de ben ha böyle burayı dikmiştim 3 sıra. Kurumuş ha üstünü o dikmiş. Öyle ama bunlar yeni dikilmiş çünkü.
Bu yandan beri.
Şeydir. O yukarı patatesi de bir bakacağım ki var mı onda aynı böyle.
Hangi? Ha oradaki.
Bakalım ha orada var mı?
Ha buna mı?
Aha. O lahanaları toplayayım.
Bu hiç sulamış mı lahanalar? Sulanmamış ha.
Sanmıyorum daha bu sulamaya başlamamış bunlar. Bu lahana bak böyle sarı sarı olan.
Bunlar kelem azması değil mi?
Şele mazması değil.
Ne?
Bu böyle kara lahana ama tam kara lahana değil. Bunu işte dediğim gibi böyle lahanası sarı olayı biraz. Böyle siyah olmuyor. Bunlar daha sonradan dikilmiştir.
Taze mi?
Taze tabi. Görmüyor musun? Tazelikten toplanmaylar su gibi. Bugünden de alayım da. İçiler ufak. Bu benim önce diktiklerim tam olsaydılar. Bunlar çok güzel olmuş. Böyle gidelim de bu kenarda.
Kazmayı nerede bıraktın? Ha burada.
Kazmayı başta bıraktım ama başta bir bakacağım bir ocağa da. O patates de aynı boyla.
Bu şeylere bak hele, salatalıklara. Ne sık böyle.
Bunları seyreklemesi lazım. Seyrekleyecek ki böyle bırakmayacak.
Domatesleri yeni mi dikmiş? Bizden mi aldı bunlar?
Bunları geçen vermiştim ya, bizim oradan almıştım ya. Bunları dikmiş.
Güzel görünüyor patatesler ama.
Ha bu sabı bayağı sararmış. Ha bunun dibine bir bakacağım. Lahanalar dağılmayın ha.
Var mı? İyi herhalde değil mi?
Burası iyi. Bunlar daha şey. Fazla aşağı doğru eşemi. Daha olmamıştır ya. O yüzden burası güzel. O olanlar demek ki onlar bir şeyden olmuşlar. Bunlar daha şey ama bunlar daha olmamışlar. Aşağıkilerde yok ama bunlar güzel. Olsun yine bir haşlamaklık bulduk.
Bunu biz mi alacağız onlara mı?
Yok onlar biz niye alalım?
Niye bize vermiyorlar?
Biz niye alalım? Bizim bahçede var.
Öyle mi?
Onlara bizi de anlayırım şaka dediğini de.
Şaka değilim zaten.
Yani onlara aldım.
Bak o senin fidelere bak. Onları bir şey yaptın mı?
Nasıl?
Bizden olan biberlere bak, pazardan olan biberlere çektin mi onları?
Yok.
Aynı.
Sulama sistemi de var orada.
Ha, bu şey sulama olmuş. Olmaz.
Burayı ben kapatayım.
Sen kapat, ben zaten onu kapatamayım.
Ha böyle tamam değil mi? Ha bu koyulayım.
Ha odun da peşindeydi. Ha.
Odunu da koyduk mu?
Bak ha burada da.
Ha böyle mi hava?
Ha?
Böyle mi?
Öyleydi öyle bak kontrol
Kantaron mu var?
Burada var bak.
Sarı kantaron değil mi?
Zaten ben kırmızı kantaronu hiç görmedim herhalde. Ya görmüşsem de fark etmemişimdir.
Görmüşük.
Ha?
Evet arkadaşlar, bu sarı kantaron çiçeği. Ama zamanı geçmek üzere. Gerçi yok, yeniden şey.
Yok zaman değil bu tam yarı açma.
Tam zamanı. Alacaksın.
Alayım.
Akşama çay yaparız ondan. Yeşilinden de çay olur.
İlla ki olur, niye olmaz?
Evet arkadaşlar. Kızımızın bahçesine geldik. Patates ve karalahana aldık onlara. Şimdi eve gidiyoruz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.